Bilinmeyen bir bilgi. Omanyte. Bilindiği üzere Helix fosilden canlandırılarak elde edilir. Peki sen kutsal Helix olayını biliyor musun? 2014 yılında Twitch'te binlerce kişinin katılımıyla canlı yayında Pokemon Red oynandı. Hem eğlenceli hem de kaotik bir seriydi. Karakteri izleyiciler yönlendiriyordu. Bu sırada izleyiciler tesadüfi olarak ya da isteyerek çoğu kez Helix fosili seçti ya da eşya kutusuna girip Helix fosilin bilgilerini okudu. Böylece izleyiciler arasında kutsal Helix fenomeni oluştu. Oyun bitene kadar pek çok şey Kutsal Helix'e bağlandı. Yanlış bir saldırı Kutsal Helix'in laneti, doğru bir seçim ise Helix'in dokunuşu olarak adlandırıldı. Günümüzde Omanyte Lord Helix olarak anılır. Omanyte milyonlarca yıl önce yaşadı. Soyunun tükenme nedeninin denizlerin çekilmesi ve Archeops'un onları avlaması olarak gösteriliyor. Tasarımı nesli tükenmiş antik canlı Ammonite'e bağlanmaktadır.